Bir mesele var ortada. Bu meseleye Risale-i Nur ciddi manada ele alarak istikametli olarak diyeceğini demiştir. Yazmıştır. Türk külliyatta var. Belki müteaddit yerlerde var. Ha, o zaman sen onlara bakmadan kendi anlayışınla konuşmaya gittin miydi, baltayı taşa vurdun. Olmaz bu. Onlara müceddidiyetin üstün makamını, yani vehbi ilmi adeta haberin olmadan nazara almıyorsun, varlığını saymıyorsun, hesaba almıyorsun. Enaniyetinle ortaya çıkış yapıyorsun. Olmaz. Ne yapacaksın? Ya orasını okuyarak veyahut da iyicene biliyorsan bir mana naklederek cevap vereceksin. Yani Risale-i Nur cevap vereceksin. Sen dellallığını yapacaksın. Anladın değil mi? Evet. Bu iş böyle. Yok yapmadın öyle. Sen üstadın müceddidiyetinin ciddi manada anlama derecesinde değilsin. Anladınsa da, eğer anladınsa da e, e, teslimiyet e, hassasiyeti yok. Kendindeki olan konuşmaktan aldığın zevk daha hoşuna gidiyor demektir. O zaman senin durumun nedir? Vasıflamayı yapmaktan kaçarım ben. Senin durumun nedir? Belli işte artık nedir. Bu bakımdan burada çok önemli bir ikaz var, ders var, irşat vardır.